Alpay. Ben öyle bir oyuncu görmedim yani. Bunu e, yüzüne karşı da söylemişimdir çok.
Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da.
Alpay ben evime aldım. Tesiste kalıyordu. Ben yıllarca işte bu avcılarda oturduğum zaman okula gelip giderken bu zorluğu çekmiş bir adamdım. Ondan sonra işte tesiste kalmanın, zaman zaman tesiste kalmanın ne kadar sıkıntılı olduğunu biliyordum. Evime gel dedim, gel bende kal. Ondan sonra neyse e, evimin Alpay'a kiraladım daha sonra ama evimin kirasını kendime ben ödedim. <laughs> Yani onu bile ödemedi adam. Mesela geliyordu benden para alıyordu beraber kaldığımız zaman. Elektrik yatıracak, elektrik parası. Geliyordum, ertesi gün elektrik yine yok evde. Oğlum nerede? Abi vallahi yatırdım, billahi yatırdım. Oğlum yalan söyleme bak, yatırmadıysan bugün yatıralım, gece karanlıkta kalmayalım. Ondan sonra yemin ediyor, akşam yine yok, elektrik yok. Ertesi gün geliyordu bu. Gelirken de hep şeydir ama. Hemen böyle bir çiçek ya da bir eli boş gelmez ki kurabiye alır, bir tane <laughs> çikolata alır, abi ya ben yatırmadım falan diye. Ee, onun üstüne tanımam yani. Sevimlidir ama her gün kapıya şey geliyordu. Bir de adamda böyle bir şey iştahı var. Ne görürse alıyor. Bak, gidiyor bir yerden araba teybi alıyor. Öbür taraftan Walkman alıyor. Her gün kapıda birileri geliyor. Bizden <laughs> aldı malı, parayı ödemedi. <laughs> Adres burada. İyi sponsorluk yaptım Alpay'a.